İyi günler. Bugünkü tarifimiz kolay yaş pasta. Tarifimiz için gereken malzemeler: bir adet hazır pasta keki, bir su bardağı su, üç çorba kaşığı toz şeker, kreması için bir buçuk su bardağı süt, bir yumurta sarısı, dört çorba kaşığı un, üç çorba kaşığı toz şeker, bir adet muz ve bir paket vanilya. Üzeri için gereken malzemeler: önceden hazırlamış olduğumuz bir paket krem şanti, bir çorba kasesi nar ve dilimlenmiş kivi parçaları. Tarifimizin yapılışına geçiyoruz. İlk önce pasta kekimizi alıyoruz. Şöyle bir dilimini servis tabağımızın içerisine koyuyoruz ve suyla şekeri karıştırıp kekimizin üzerine süreceğiz. Şöyle şu şekilde. Her tarafına sürüyoruz. Pasta kekimizi ısladık. Şimdi kreması için önce ocağı yakmadan sütümüzü koyuyoruz. Daha sonra yumurta sarısını, toz şekeri ve unu ilave ediyoruz. Ocağı yakmadan bunları iyice karıştırıyoruz.
Bütün malzemelerimizi tencerenin altını yakmadan önce karıştırdık ilk önce iyice. Şimdi altını yaktık ve koyulaşıp göbek atmaya başlayana kadar kremamızı pişiriyoruz. Pişirdik. İçerisine e, kreması için aldığımız bir tane muzu püre haline getiriyoruz ve onu ilave ediyoruz. Daha sonra vanilya ilave edip iyice karıştırıyoruz. Kremamızı iyice karıştırdık. Daha sonra pasta kekimizin bir tanesini alıyoruz ve kremamızı üzerine iyice yayıyoruz. Kremayı sürdük. Daha sonra pasta kekimizin üst katını da kremanın üzerine dök çeviriyoruz. Biraz bastırıyoruz şöyle. Sonra önceden hazırlamış olduğumuz krem şanti ile pastamızın üzerini ve kenarlarını iyice kaplıyoruz. Krem şanti ile pastamızı kapladık. Şimdi süslemesini yapacağız. Etrafına kivi dilimlerini yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Kivi dilimleriyle pastamızın etrafını kapladık. Şimdi nar taneleriyle ve ufak ufak kestiğimiz kivi dilimleriyle süslü, üzerini süslüyoruz. Pastamızın süslemesini de bitirdik. Bu şekilde. Daha sonra dolaba koyuyoruz ve soğuduğu zaman servis yapıyoruz. Afiyet olsun.